Bu ne baba, yine geldi 2-2 ya. Buna hit atmam lazım. Ver bakalım.
17.
Güzel. Şimdi bu. Orada 1000 var. 1000. I know thousand, thousand.
Yes.
Abi bu şaka herhalde ya. Oğlum ben bu oyunun aynısını oynadım az önce yani. Can you squeeze it because we recording?
Oh, shit.
Thank you.
6.
Hit.
10.
Hit.
18. 10.
Oh. Up. Uf, güzel be. Hadi ona da. Ananı sikeyim ya. Kaç veriyordum? Thousand?
1. Good luck.
Thank you. Hit.
12. 18.
Okay. Stand. Hit the other one.
3.
Hit. Flip. Bust.
21.
9 7 16. Ananı sikeyim ya.